Bunu da böyle açıklamış olayım. Bir konuya daha değineceğim. Bu da önemli. Mesela Instagram'dan yazışıyoruz. Bazı mesajlar geliyor. Ee, bazı arkadaşlarımız diyor ki, arkadaşlar gözüme güneş geliyor. Kusura bakmayın. Zaten videonun sonuna doğru geliyoruz. Bu önemli bir konu. O yüzden giriyorum buna. Bazı arkadaşlarımız diyor ki e, biz kendi köpeğimizi işte eğitemeyiz. Zamanımız yok. Arkadaşlar sonuçta bu köpeğe siz mama veriyorsunuz değil mi? Sabah, öğlen, akşam. Zaten köpek yavru bir köpekse günde üç öğün en az beslemeniz lazım. Sabah, öğlen, akşam. Bu köpeğe siz mama veriyorsunuz, su veriyorsunuz değil mi? Bu bir zaman. Yani mesela sabah sekizde mamasını veriyorsanız bir on dakika önce vereceksiniz. yedi elli, on dakika. Sadece on dakika. Bu mamayı kabından değil elinizden vereceksiniz. O on dakika küçük bir eğitim vereceksiniz. Akşam yemeğini veriyorsanız akşam televizyonunuzu on dakika geç seyredeceksiniz. Ee, telefonunuzu on dakika geç bakacaksınız. Akşam yemeğini verirken on dakika köpeğinizle ilgileneceksiniz arkadaşlar. O on dakika köpek mamasını mama kabından değil elinizden yiyecek, köpeğinizi eğiteceksiniz. Yani zaman yok demek bir bahanedir. Zamanınız var. Zaman yok demek iyi o zaman. Siz köpeği evinize aldınız. Mama vermiyorsunuz, su vermiyorsunuz, çişe götürmüyorsunuz. Evinize aldığınız biblo gibi e, yani bir yere mi koydunuz köpeği? Yani bir yere mi koyuyorsunuz? Yani zamanınız olmak zorunda, zaman yaratmak zorundasınız. Ki zamanınız var zaten. Köpeğe her mama verdiğinizde o bir zamandır. Köpeğe çişe götürdüğünüzde bir zamandır. Köpeği gezdirme götürdüğünüzde bir zamandır. Zaten bir köpek eğitimi bir saat sürmüyor arkadaşlar. Yarım saat de sürmüyor. Saatler de sürmüyor. Niye? Köpeğin zaten midesinin bir kapasitesi var. Bir köpek bir saat boyunca yemez. Zaten midesi şişer. İsteseniz eğitim veremezsiniz. İkincisi, o kadar uzun zaten eğitim de veremez. Mesela biz okulda kırk dakikalık dersimiz olurdu. Sonra on dakika teneffüs olurdu. O kırk dakikalık dersin seksen dakikaya çıktığını düşünsenize, o dersi dinler misiniz? Dersten artık düşersiniz yani. Artık dersi boşlarsınız. O yüzden eğitim de öyle saatlerce sürmez. Yavru köpeklerde eğitim, yani altmış günlük köpeklerde beş, altı bilemediniz sekiz dakikaya geçmez arkadaşlar. Çünkü adı üzerinde köpek, yavru köpek midesi de küçük. Daha bebek yani. O öyle oynamak, koşturmak, zıplamak, zıplamak istiyor. Onu fazla sıkamazsınız, baskı yapamazsınız. Yani yavru köpeklerde sabah işte öğlen, akşam günde üç kez mamasını verirken beşer altışar dakika böyle tadında bırakacaksınız ki o köpek bir daha eğitime geldiğinde böyle aman gene eğitim mi var demesin. Koşa koşa size zevkle gelsin. Köpek artık altıncı ayına geldiğinde bir süreç yirmi dakikalara, yirmi beş dakikalara çıkabilir, uzatabilirsiniz. Yani demem o ki zamanım yok bir bahanedir arkadaşlar. Zamanımız yok deyin, demeyin. Zamanınız var. Ha, zamanınız hiç yoksa köpek sahiplenmemeniz lazım. Bir akvaryum balığı alıp eve koyup balık beslememiz lazım arkadaşlar. Yani zaman ayıramayacaksanız asla ve asla köpek sahiplenmeyin.
Bu da önemli bir konuydu. Bunu da belirttim. Artık bundan sonra eğitim videolarımızda buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.